Tüm spor severlerin, basketbol severlerin yeni yılını kutluyorum.
Herkesin yeni yılı kutlu olsun.
Happy New Year, Turkish basketball fans.
Herkese mutlu ve huzurlu bir yeni yıl diliyorum.
2022 yılının herkese sağlık, başarı ve mutluluk getirmesini temenni ediyorum.
Mutlu yıllar.
Happy New Year. Many blessings to you.
İnşallah yeni sezonda sporcu kardeşlerimize sakatlıksız, sağlıklı bir sezon diliyorum.
Herkese mutlu, sağlıklı yıllar.
Öncelikle sağlık, daha sonra da basketbol dolu güzel bir yıl diliyorum herkese. İnşallah uğurlu bir sene olur.
Happy New Year to everybody.
Basketbol dolu, spor dolu, güzel bir yıl geçmesini diliyorum.
Herkesin yeni yılını kutlarız.
Tüm insanlığa, öncelikle ülkemize sağlıklı, huzurlu, mutlu bir yıl diliyorum.
Happy New Year to everybody, Fenerbahçe fans. Hope to celebrate a lot of wins together.
Güzel, sağlıklı, bu pandeminin vesaire bittiği bir yıl olur umarım 2022.
Merry Christmas, enjoy the holiday.
Yeni yılın sağlık, huzur, mutluluk getirmesini diliyorum. Herkese iyi yıllar.
Umuyorum sağlıkla dolu, pandemisiz, bol spor içeren keyifli bir sene bekliyordur bizleri.
Herkesin yeni yılını en içten dileklerimle kutluyorum. Herkese iyi seneler.
Oh, my thoughts on Christmas is I just hope everybody be safe, spend time with family.
Continue to be great, and then we have continue to have a winning season for the new year.
Pandemiden uzak, tamamen sağlıklı bir şekilde yeni yıla gireriz. Herkese o yüzden sağlık diliyorum. Ondan sonra mutluluk, huzur ve başarı diliyorum.
Yeni yılın herkese sağlık, başarı ve mutluluk getirmesini diliyorum.
And I just want to wish everybody in Turkey a happy new year. Hope you guys are having a great time with your families. Stay happy and stay healthy.
Yeni yılınız sevdiklerinizle beraber mutlu, huzurlu ve güzel geçmesini diliyorum.
Şu güzel taraftara, her kulübün kendi taraftarına güzel basketbol oynayarak yeni yılda daha iyi bir Türk basketbolu izlettirmek istiyoruz.
İnşallah sağlıklı, Covid'den uzak, bol maçlı yıllarımız olur.
Hope everyone has a prosperous and healthy 2022. Happy New Year.
Yeni yıl umarım herkese bu zor dönemleri bitirdikten sonra güzellikler getirir. Herkese en iyi dileklerimi sunuyorum.
Kadın, erkek, tüm spor camiasının yeni yılını kutlarız. İnşallah her şey hem ülkemiz için hem takımlarımız için güzel olur.
Happy New Year. <laughs>